Hamza hazır mısın? Merhaba de bakalım bir. Merhaba de. Merhaba. Buraya bak buraya. Düşersin bak. Bana bak bana. Hadi gidelim mi? Hadi bak. Hadi sürüyorum şimdi. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Bak buraya. Tıkıdık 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 tıkıdık. <laughs> Nasıl gidiyoruz? Tıkıdık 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 tıkıdık. At nasıl yapıyor Hamza? Hı? Bak. Güzel mi?
Şura.
Güzel mi?
Şura.
He?
Ne?
O ne? Ne o? At mı?
At.
Hadi gidiyoruz. Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık. Koşalım mı? Daha hızlı.
Sarı, sarı.
Evet. Daha hızlı. Evet. Hamza. Hamza çok hızlı gidiyoruz.
Hangi?
Kepçe. Hop. Hop bir, iki, üç. Hop bir, iki, üç. Başla. bir, bir, iki, üç. Başla. Hadi.
Ne?
Şimdi geri geri gidelim mi?
Şura.
Hadi geri geri gidelim.
Şura.
Geri geri gidelim. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Atlar geri gidiyor. Atlar geri gidiyor. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Hadi bakalım. Hamza düşersin, dur. Dur. Bak bana. Bana bak. Bak. <laughs> Hadi şimdi öne gidelim mi? Hadi ön tarafa gidelim. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Hayır, gidemiyoruz. Evet. Evet. At yavaş yavaş gidiyor. Evet. Hızlanıyor at. Hamza hızlansın mı? Çok hızlı olsun mu? He? Hızlı olsun mu? Bak buraya. <laughs> Evet. Hamza'nın atı da çok güzelmiş ya.
Kara.
Bu hangi renk? Atın, re atın rengini hangi renk?
Yes.
Beyaz mı? Beyaz at. E,
Patat.
Er, Ertuğrul'un atından mı o? He? He? Doğru atım yoksa o?
Dora.
Doğru mu? Hadi Doru koş. Koş Doru. Koş.
Koş.
Koş özgürce ormanda. Koş Doru. Koş. Yelen uçmuşsun rüzgarda. <laughs> Hadi sen de söyle. <laughs> Hadi söyle. Hadi. Söylesene Hamza.
Ayak. Geri geri gidiyoruz.
Dedi.
Geri geri gidiyoruz. Hop. Ön tarafa. Hadi. Gidemiyoruz. Hayır. At gidemiyor. At arızalanmış. Arızalanmış, gidemiyor. Hayır. Hadi. Bir, iki, üç. Başla. <laughs> Yaşasın. Tekrar başladık. Hamza. Hadi görüşürüz de arkadaşlara. Bay bay. Hadi el salla.
Bye bye.
El salla bana. Hadi. Görüşürüz. Hadi. Hamza. Bak bana. Elini bırak. Elini bırak. Buraya bak.
Go go
Görüşürüz de. Buraya bak buraya.
go.
Hadi görüşürüz de. Görüşürüz. Bir öpücük at buraya. Hadi bir öpücük at. Tamam.